Bana açmayın ha.
Discord yayın kapansın. Şey, can, eh, Jabon'un yayın kapansın.
Discord'dan açsana kanka.
Yok bana aç.
Abi o kadar anlattım şarkıyı Mirkelam aşkın yoluna küsmüşüm devamı değil mi?
Ne diyor lan bu?
Mami konuşunca ebedi sessizlik oluyor ya, çok hoşuma gidiyor ya.
Kanka bak bu yüzden her gece ben her gece üzülmüşüm. Bu yüzden her gece ben aşkın yoluna küsmüşüm.
Bak şu konu hakkında on dakikadır muhabbet ediyoruz. Bir kelime ettin herkes sustu, gördün mü?
<laughs>
Kanka bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Mikrofonum kapalıymış anlatıyordum anlatıyordum.
Mikrofonu kapalı o biliyor musun? Ali iki yemin ediyorum bak.
Kendi kendime konuşuyormuşum.
Ali iki yemin ediyorum sana.
Vallahi şizofren.
Diyor bak Ali ne öyle biliyor musun?
Ne var ya?
Ali bir şey, Ali diyorum adam var diyorum, sıkıyorsun diyorum, niye söylemiyorsun diyorum. Adam bana üç dakika sonra cevap veriyor. Diyor ki kanka diyor söyledim ya sana. Ben tabi orada diyorum ki Ali mikrofonu kapalı herhalde konuşuyorsun da
Bir tek ben mi varım baba diyor.
Kapalıymış abi o.
duymuyoruz diyorum.
Nikim kapalıymış diye.
Aynen insan fark etmiyor bazen.
Bak baba
Burada M dört var.
I got supplies.
Kişilik bozuldu.
Ulan aklıma geldi ya.
Baba
Hayır ben de yük ben böyle şeylere yükleniyorum yükleniyorum, kafa doluyor doluyor, bir şey oluyor hop patlayıveriyoruz sonra.
benden başka adamlar da var diye.
Oysa patlama sebebimiz o konu değil. Arkada doldurduğumuz on on beş konu. Bak yine uçmuş gitmiş herkes. Kaptan.
Mami Allah razı olsun kardeşim takıma geldiğin için.
<laughs>
Yük üstümden aldı şerif.
Ama ciddiyim, biraz önceki muhabbeti bak biraz önceki muhabbete hiç lafım yok. Arkamızdan bir adam sıkıyor, bende kaya var. Kayaya adam sis atıyor bizimki. Sis daha patlamadan bana geliyor. Ya niye sis atıyorsun bana, niye erken geliyorsun?
Kanka sise attım. Ben üç kişi aslında üç kişi sandım bizi bir an.
Vay anasını.
Sise attım dedim cover'ın yok, cover'ın yok dedim. O sıra dedim siz patlayana kadar koşmuş olurum.
Lan manyak, nasıl cover'ım yok.
Aynı anda koşup adam seni bitirmesin bitirmesin dedim. Cover yapayım kendim dedim. Hani gibi üç kişi oldu, iki kişi olduğunu
Yemin ediyorum biz ilk ona iyi girmişiz. <laughs> Vallahi
Sonra bir baktım, sonra bir baktım uyanmışım.
Vallahi.
biz
Kanka beyin
Birader Mami, Mami
ilk ona böyle iyi giriyoruz.
çalışmıyor ki artık. Ben kanka ben dün üçten beri oyundayım.
sıralamaya.
Vay anasını bir.
Yani artık vallahi düşünemiyorum.
Ne işin var üstten bir yere oyunda?
Mami gözünü seveyim, ne zaman oyuna girsek on iki saattir oyundasın. Anasını sattımın oyunu bu kadar oynayıp hala böyle oynuyorsun ya.
Oyundayım kanka. Ben son kanka ben son otuz altı saattir üç saat üç saat uyku uyudum asaltiye kasabilmek için.
Harbi ha. Çok güzel kanka.
Kasıyordum kanka,
Mami sana
Saat uyuyorsun, full oyun oynuyorsun, sis atıyorsun, patlamadan koşuyorsun.
oyundaydım.
Yani burada bir mantıksızlık var Mami. Ya sen
Kanka mantıksız
Yani bana ba
yalan söylüyorsun.
mantıksızlığı ben sana söyleyeyim. Beyinsizlik oluyor işte bazen.
Allah'ım ya.
Yani sen direkt kendini söylediysen bunu, benim bir lafım yok. Tamam, devam edebiliriz.
<laughs> Bazen beyinsizlik oluyor.
Hiç dürbünüm yok mami. Mami. Sıfır dürbün mami.
Bende de istiyorsan holo vereyim kanka.
Olur.
dürbünü anlat bir şey olduğunu.
Aha.
Birini ver yeter.
Aa, dur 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 dur. Gel. Gel.
altı x varmış değil mi?
Aa, niye atmıyor lan bu? Aa atmıyor. Ne diyor?
Sağda şey var ya, e, çöp işareti.
Sırt çantasında yer kalmadı diyor. Ha attım gel.
Ya sırt çantasından yere malzeme atarken sırt çantası değer kalmadı. Nasıl bir
Lan üç eli alsana, ne yapıyorsun
Vallahi diyor.
Enemies ahead.
manyak?
Kanka bir, bir ya al üçü.
Anlamıyorum ki ya.
Lan bende bir var yeter.
Lan.
Gerçekten kafamı duvarlara vuracağım.
Adam var şurada.
Mami nerede?
Marked a location.
Bottur lan o.
Ha, bot bot. Bak
I got supplies.
Mami geçen maçın özrünü bana üç yelek atarak ödüyor.
I got supplies.
Kesinlikle özür değil. Onun özürü yok ki kanka. Beyinsizliğin özür olmuyor yani.
Sana yemin ediyorum biri alacak TikTok'a TikTok atacak. Vallahi krize girerler gibi. <laughs> Bir tane şey var, çocuk var biliyor musun?
Girerler kanka. Ben de görsem girerim.
Bak aynen böyle tam ölecek, tam burada bir kit basmaya başlıyor böyle çocuk. Kit
Aa,
Arkadaşlar safe
basamadan ölüyor.
gördüm onu gördüm gördüm. Tamam gördüm şurada ölüyor.
Destroyed mıdır nedir ha? <laughs> Lan manyak.
Seyfi gören var mı?
Koşsa yetişiyor halbuki.
Bu yetiş yetiş.
Araba vardı yalnız on altı.
safe dört yüz metre.
Ya hayır ya. Okay.
dört yüz dört yüz.
Zaten toplam map bin metre anasını satayım.
Bir mezarcı kalp spamı alayım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Atlamasaydık iyiymiş lan bu tarafa. Diyeceğim de bir takım temizledik en azından.
Abi biz iki saattir koşuyoruz. Bu nasıl bir ses?
Seyfin o tarafa atacağı tuttu.
İçinde çok büyük bir his var. Çoban yakalanacağız diye ama bir dikkat et bakayım.
Kanka sen nereye oynuyorsun? Araba falan mı gördün?
He arabaya oynuyorum.
Kanka merak etme.
Araba al gel dediler.
Biz yakalanmayız. Yakalarız.
İyi,
Gelme.
Dedim mi?
güzel.
Kanka ben bir cam fullleyeyim de sen devam et be.
Bizimkiler uzakta, alana gir de bekle.
Arabayla geliyoruz.
Arabayla gidiyorlar oğlum, devam et. Bekleme yapma.
Tamam alana gir de bekle diyorum zaten. <laughs> Devam et, alana gir bekle çoban.
<laughs>
Devam et. O adam gördüm.
Beyni
Watch out.
Koşuyor.
sniper'ım var, vururum. Araba ha, bizimkiler okey.
Aa, bizimkiler.
Bir al bizimkileri.
Kaldım burada.
Al bizimkileri. Al bizimkileri. Alana girelim.
Canım yok, canım yok.
Binin lan.
Çoban çok o adamların bizden haberi yok.
Neyse çoban kalsın, bin. Boş ver.
Aa,
Çoban.
Çoban solundayım. Sol sol sol.
sağdan sıkan var, sağdan sıkan var.
Bin Gazi bin.
Bas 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 bas. Sağdan şuradan geliyor.
Soldan motor da gidiyor.
Watch out.
Solda araba var.
Soldan devam et kanka.
Watch out.
Sağımız dolu. Sağımızda farklı ekip var.
Lan oğlum bir karar verin lan, gebereceğiz.
Soldan git.
Sol tepede sal.
Mami sol sol. Mami adamların
Lan, lan ne
La oğlum adamı.
üstüne gidiyor.
yapıyoruz? Karışma adama.
İmdat!
Ara, ara.
Sıçarım lan.
Kanka.
Mami.
Şuradan oynar, şuradan oynarız ya.
Seni Allah belanı vermeye kardeşim. Şurada dolu.
Şuradan oynarız
Watch
Ben, ben
kanka.
out.
var ya yere yatıyorum.
Araba burada çok riskli.
Kalkarsam topum.
Seni, sana araba verenin ben ellerini kırayım ya.
<laughs> Oğlum araba burada çok riskli lan.
Ah gördüm.
Cover'dayım ben. Arabayla seni gösterme artık. İki nak var. Gösterme. Bir sis at buraya.
Cam basıyorum. Atacağım bir tane tek sis var.
Çoban en arkadan dönüp buraya. En arkadan.
Gazi ne yapıyorsun orada artık?
Son çok az.
Bir dur bir dur. Sisim yok.
Geliyor geliyor.
Dolanıyorum.
Adam rush atıyor sağınızdan.
Ortaya attım ben sisi.
Sağdan
Koşacağım şimdi sana.
Watch out.
aşağı sağından geliyor adam.
üç kişi rush atıyor.
Sessiz
Sağından geldi.
üç kişi rush atıyor.
sessiz sessiz sessiz.
Bana yok mu Gazi sisimiz?
Bir şeyim yok ama.
Bir baygın.
Helal helal helal.
Bir baygın sağda.
Gazi teksin, kaldır bizimkini, ondan sonra rahat oyna.
Geliyorum, bekle bekle. Kıpraşma kıpraşma.
Geliyor Gazi, çıkıp vurursun rahat. Son Gazi.
Aynı yerden geldi.
Bir daha. Önüne, önüne duracağım.
Bekle.
Can bas, canını bas. Önündeyim, canını bas. Geldi.
Aldım.
Ali niye kaldıramadın amigoyu?
Sol taraftaki şeyi vuranı vurdum sana.
Kanka. Seni
Seni kurtarayım derken. Solundan sıkıyordu ya.
sana rush'tan keyfi yok.
Abi ama dedim bak orada durulur mu gözünü seveyim ya.
Anladım. Çıldıracağım. Çıldıracağım.
Mami gözünü seveyim.
Yani
Araba sendeyse sal.
en başta o adamlara sıkmamız çok yersizdi. Oradan nak alma şansımız yok. Boşuna info verdik. O adamların bizden haberi yoktu.
otuz üç yirmi üç.
İki, arabayla rush'a çıkıyorsak o araba öyle gerçekten durulmaz bu arada. Ya adamların içine kafa atsan çok daha iyiydi kanka. Eve direkt. Ee, üç, daha da bir bok demiyorum. Ne bu haliniz varsa görün.
Kanka eve kapı açacaktım. Gazi işlerine girmediğince döndüm.
Kanka.
Döndün kanka. Dönmende sıkıntı yok da dönüp durduğun yere sokayım. Kusura bakma da iyice
Değil mi?
Döndük tekrar geri dönüyor.
arkaya gel var. Adamların önünde bizi niye bırakıyorsun? Bir taşın arkasında durduk.
Buraya
Solumuz açık, sağımız açık. Nereye gitsek adam düşüyor anasını satayım.
Kankacığım Allah belamı versin, araba sürmemek için yapmıyorum. Arabada kanserim.
Hayır ben kanserim kardeşim. <laughs> Arabayla bir alakası yok şu an. Ben kanser oldum yani.
Arabayla birlikte ben kanserim.
Ya vuramayacağımız adamlar değil, anladın mı? Patara kütere vururuz ya.
Ya bir tane dört kadar taşın arkasına dört kişi kaldık. Ulan sağa giden düşüyor, sola giden düşüyor. Kendi kendimize dört tane adam eğim koydu bekliyor yemin ediyorum. Enayi gibi kaldık önlerinde adamlar.
Abi orada bir tane nak alsam var ya işimize yarardı ya.
Aldım kanka. Sağdan gelen birini indirdim.
Aldım. Sen bir aldın, o bir aldı, sen bir aldın, son adam vurdu.
Tabii canım, son kalmıştı.
Ah.
Yemin ediyorum tek hücreli ya.
Mami araba sende.
<laughs> Kaptan.
Sal.
<laughs> Ama yani
Kanka araba bendeyken haberleşiyorum. Bunu
abi sana
Yemin ediyorum tek hücrelisin dostum.
artık anlayın. Ben arabayı sürmemek için yapıyorsam şerefsiz namussuz evladıyım ya.
yemin, yemin ediyorum en son yolun ortasında el freni çekip arabadan ineceğim diye çok korktum adamların önünde ama onu yapmadın. Sağ sol, sağ sol, sağ sol derken ben dedim herhalde böyle böyle adamların içine doğru gideceğiz zigzag yapa yapa. Son anda karar verdim,
Ben
Ya ben ne güzel
sola döndüm.
ben
gidiyorum adamlara kafa atacağım. Sen niye beni yolumdan çeviriyorsun Gazi?
Ama farkında mısın? Sağ sol sağ sol yaparken bir mermi bile yemedik. Neden biliyor musun? Açıklayayım sana. Adamlar dedi ki bu anasını malları acaba ne yapıyor diye bakarken aynen, sıkmayı unuttular.
Adamlar şaşırdı, bu adam deli dedi. Bu adam takımına bunu yapan bize neler yapmaz.
Ondan sonra durunca aha düzeldiler deyip hepimizi öldürdüler.
ben ben önce Mami taktik yapıyor sandım.
Keşke öyle devam etse.
Bak vallaha. Ulan sonra anladım ki bir bok yaptığı yok.
Mami kendini yılan yaptı. Sıkıntı o.
Yemin ederim bak yolun karşısında bir sağa geçiyoruz bir sola geçiyoruz.
Abi ben direksiyona geçtiğimde beyin terk ediyor, anladın mı?
Oğlum sen üç yüz metredeki adama, adamın adam yemin
Moruk zaten sen oyuna girdin mi beyin terk ediyor.
Abi her an...
ediyorum ekranda şey böyle karınca gibi gözüküyor. üç tane adam niye sprey atıyor kardeşim?
Kim, ben mi?
Yok Ali, <laughs> dağ, dağdan attığım merminin amacı neydi? Bana bunu bir açıklasana.
İşarete gelirdi abi, ben oraya dört tane dört beş tane vurdum birine.
Vay anasını dört beş vurdun ha.
Komando dört
Lan lan
Oha.
vurduysa ben şu an
birileriymiş oğlum bizden önce.
Paraşüt açacağım.
oyundan çıkıyorum.
Hey alo alo, bizden önce indi adamlar.
Sağda paraşüt açacağım. İki adam var ya.
Nerede?
Lan altımızda.
Arkada
Arkamızda.
silah olan haber ver.
Oynarım, silahım var.
Bende yok. Bende yok.
Burada D P var, gel yanıma
Var silah.
I need a mag.
atayım.
Sessiz.
Önümde biri. Düşmeyin hala.
Düştü biri.
Aha A K buldum.
Watch out!
Düştü biri daha.
Helalsin. İki değil miydi? Var mı da?
İki, iki düştü.
Ben iki, iki gördüm.
Bombayı kim attı?
Ben attım, ben attım. Çok önce atmıştım.
Tam iki gördüm ben de.
Ben de iki gördüm.
Tamam o zaman. Devam ediyorum. Ali de o adamlara beş tane vurduysa <laughs> ben oyundan çıkıyorum bu arada.
Oğlum bu kadar yalancılık olunmaz.
Aa.
Bu kadar adilik olunmaz. beş mermi vurdum dedi yalan.
Niye vurmuyor oğlum? Beş mermi vurdum lan D P'ye.
Dip ya, bırak bu ayaklar Ali ya.
Ay.
Oğlum bu adam Allah Allah niye ya? Adam komando oğlum belki. Vuruyordur yani. Ben inanıyorum. Ayrıca D P harbiden sağlam kullanıyor. Çocuk vuruyordur yani.
Mami arada bir konuşuyorsun. Onda da boş konuşuyorsun kanka ya.
Ya ben gayet dolu konuştuğumu düşünüyorum.
Yanlış düşünüyorsun ama işte.
I got supplies.
Yani D P güzel kullanıyor. Vurmuştur yani.
Abi. Kanka.
Ya. <laughs> Mami adamın
Ses kesildi lan.
Bunlara ne yapsan, bunları ne yapsan yara alınmaz.
Ses gitti. Alo. Ben ciddi konuşuyorum bu arada.
<laughs>
Harbi söylüyorum ya.
Bunlar, bunlar mutlu edemezsin.
Ne ya Şaban?
Bak, mutlu edemezsin.
Az önce de oyna bak. Germe beni. Bir de diyor beş tane vurdum yanındayım yanında. Adamlardan <laughs> kalkmadı Kaan.
Lan vurdum lan, yalan mı söyleyeceğim? Allah Allah, deliye bak ya.
Ya kanka tamam vurdu anasını satayım ya. Vallahi vurdu. Ben gördüm ya. beş mermi vurdu. Hepsi headshot gitti ama düşmedi kanka.
Ben şahidim.
Geçiyor. Ulan önünüzdeki adamları vuramadınız lan. Konuşmayın ben.
Önümüzdeki adamı görmedik ki. Adamlar bize daldaki armut gibi vurdu aşağıya.
<laughs> Lan sen Abdülhamit'i savundu diye giriyor ya bir de. <laughs> Lan önünüzdeki adamları vuramadınız diye giriyor ya.
Evet.
Orada bir de bağırıyor. Gazi koş.
Sol sol dön
Allah.
Gazi koş.
dön dön. Adam var. Adam var dön.
Allah. Allah yanıyorum.
Döndü.
Gel lan buraya.
Cengiz Han. Aa! Abdülhamit'ten sonra Cengiz Han çıktı.
Önümüzdekiler bot değil, dikkat edin.
Lan bu evin içinde şey var, bot var. Burada bot var.
Agalar bir sakin olun. Bunlar bot değil.
Sağa doğru koşuyor. O değil. Headshot'ı var.
Watch out!
Düşen açıktasın.
İmdat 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 imdat. Göremiyorum. Yerde mi yatıyor?
Hayır orada bir daha Bir daha on yedi vardı.
Ulan size sis atıyorum. Ben sizdenim.
Bir daha düştü.
Ne geldi bana? Temiz mi? Yok.
Yok, kilim gelmedi.
Yerdekiler temizledi.
Başka takım.
Solda Hayır. Aynı takım.
O tekmiş. Yok kanka, ondan önce benim kilim geldi.
Allah Allah.
Evet.
Nerede bot var lan kanka?
Kanka koşarken o evde bot vardı. Şurada bir yerde ama. Nerede lan? Ta şurada.
Aga ben yerdeki killeri çektim biraz da ondan olabilir belki.
Watch out!
Bilmiyorum, arkada bir yerde vardı bot.
Güveneyim mi sana?
Gazi, Gazi gelirken o kargaşa da indirmiştir onu kanka yolda.
<laughs> Yok lan ellemedim bile de.
<laughs> Sesi çıkmadı da.
Adamcağızın bir botu var. <laughs> Onu da salıyor.
Bunu kargaşada fırsat bilip indireyim lan şu botu, kimse fark etmez demiştir kanka.
<laughs>
<laughs> Lan şerefsiz. Buradaki bottu kesin sen vurdun. Aa, e... Bak bu da ayrı şerefsiz ya. Geldi şeyimi aldı. Açılış tamamı aldı ya.
Abi.
Geldi.
O bota dönmüş. Bak bulmuş botu, gördün mü?
Kanka vallahi bu muydu bilmiyorum da.
Şimdi orada biri sprey atacak. Amigo'nun dediği gibi sonra bağıracak. Gazi koş.
<laughs> Kaptan! <laughs> Ali okusana yoruma. Ali yoruma oku. Kaptan paşam sen hadi nine <laughs> sen paşam hadi babam hadi paşam.